Değerli arkadaşlar, tekrar merhabalar. Yeni bir Almanca kısa hikaye okuma etkinliğinde tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Bu etkinliğimizde A1 düzeyinde Ich bin Tom adlı, yani ben Tom şeklinde bir kısa hikaye metni Türkçe anlamlandırmasını yapacağım. Yani okuyarak Türkçe'ye çevireceğim arkadaşlar. En azından mesela kelimeleri ve aynı şekilde cümle yapılarını da bu çevirme esnasında görebileceğiz. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Hallo, merhabalar. Ich bin Tom Mayer. Yani ben Tom Mayer'im. Ich bin 13 Jahre alt. 13 yaşındayım und Schüler ve öğrenciyim. In der Schule mag ich besonders Englisch, Französisch und Sport. Yani okulda ben sporu, Fransızcayı, İngilizceyi özellikle seviyorum şeklinde çeviriyorum arkadaşlar. Meine Lehrer sind sehr nett. Yani öğretmenlerim oldukça iyidirler şeklinde çeviriyorum. Ich wohne in Stuttgart, Bahnhofstraße 20. Yani ben yani 20 numaralı Bahnhof Caddesi'nde Stuttgart'ta yaşamaktayım. Yani Stuttgart'ta Bahnhof Caddesi, yani 20 numaralı Bahnhof Caddesi'nde yaşamaktayım. Burada da 70.001 Stuttgart, yani 70.001 numaralı Stuttgart adresinde. Değerli arkadaşlar, buradan devam ediyorum. Ich habe ein Handy, yani bir cep telefonum var. Die Handynummer ist 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0 şeklinde, yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde okuyorum. Meine Hobbys sind, yani hobilerim Fußball, Schwimmen und Computerspiel. Yani benim hobilerim bilgisayar oyunları, yüzme ve futboldur diyor. Mein Vater ist Zahnarzt von Beruf. Yani babam yani iş olarak dişçidir. Meine Mutter ist Zahnärztin. Yani annem dişçidir. Annesi de dişçiymiş arkadaşlar. Meine Eltern haben eine Zahnarztpraxis in der Königstraße in Stuttgart. Ne demek istiyorum burada? Meine Eltern, yani benim ebeveynlerimin Stuttgart'ta Königstraße'de, yani König Caddesi'nde bir diş kliniği vardır şeklinde çeviriyorum. Ich habe einen Bruder, bir erkek kardeşim var, und eine Schwester ve bir kız kardeşim var. Mein Bruder ist 20 Jahre alt, yani erkek kardeşim 20 yaşındadır und möchte auch Zahnarzt werden ve kendisi dişçi olmak istemektedir. Er studiert Zahnarztmedizin, yani kendisi dişçilik eğitimi, yani diş eğitimi almaktadır. Meine Schwester möchte Tierärztin werden, yani benim kız kardeşim ise yani veteriner olmak istiyor. Sie studiert noch nicht. Henüz kendisi eğitim almıyor. Denn çünkü sie ist erst 16 Jahre alt. Yani kendisi şu an 16 yaşındadır diye çeviriyorum. Değerli arkadaşlar, böyle bir çeviri yaptık ve Türkçe anlamlandırmasını verdik arkadaşlar. Umarım yararlı oluyordur. Bir sonraki etkinlikte tekrar görüşmek dileğiyle herkese kolaylıklar ve esenlikler diliyorum.